And the time has come to be
Siktim şimdi belanızı. Niye? Çünkü abone olmadınız. Abone olun. Aşağı inin, abone olun. Bekliyorum. Videoya geçirmiyorum. Pezevenkler. Gene bizim araçlar bir yerlere fırladıysa, uçtuysa ne yapacağız?
Arayıp bulacağız kanka, ne yapacağız? Yani
Dur bakayım. Miller burada. Arabaların tren, o tren orada, traktör burada. Ee, depolanmış topraklar orada. Arabanın biri orada. Diğeri burada. İki arabada tamam kanka, güvende. Üçüncü araba nerede lan? Bir dakika. Kanka üçüncü araba yok bu sefer. Abi radardan baksana, niye uğraşıyorsun?
aa mantıklı var.
Mantıklı lan, pusuladan bakmak lazım. Aracın biri burada. Diğeri şurada. Bir ikisi burada. Üçüncü araç yok gözükürde. Ee, kaybolan araçlar pusulada gözükmüyor. Ee, bazen. Böyle gökyüzünde falan olabiliyorlar.
Farklı gezegende de var.
Başka gezegene fırlamış da olabilirler. Başka gezegende bulduğumuz aracımız da olabiliyor. Biz böyle bir şanssızız. Neyse, tren yolumuz burada. Bu da bayağı astronium da birikmiş. Diğer tarafa giderken yanımıza ne alalım Bahadır'ım? Bir tane rüzgar türbünümüz, rüzgar panelimiz var burada. Küçük rüzgar gülü. Nerede o? Ha, şurada orta boy. Onu alalım.
Aga ne gerekir ki? Düşünüyorum şu anda da. Ya bence arabanın üstündekileri paketleyelim. Sırtlara atalım, arabaya atalım, böyle gidelim. Yani
Öyle mi diyorsun?
şey, gezegenin etrafındakileri ve çekirdeği keşfedeceksek
Aynen aynen. Etrafına bakacağız. Çekirdeği keşfedeceğiz. Çok da siktir olup geleceğiz ya.
onları onları alacaksak o zaman şey mantıklı olan oluyor.
Ee, geniş modum takılı. Matkap modum takılı. Ee, elmas üç. Matkap modu üç oluyor değil mi?
Evet.
Okey. Tamam. Yere doğru kazıyordum. Ee, onu katmanına indiğimde e, gözükmeye başlıyor. Zaten öyle. Ee, prensip de o şekilde de. Paketleyiciyi grafitle mi yapıyorduk lan?
Öyle bir şeydi ya.
O zaman şurada bir tane boşta bizim santrifüj vardı. Nerede o? Ha, burada. Santrifüjün üzerine niye bunları koydunuz oğlum? Yer mi yok? Bayağı yer yok. At köşe. Santrifüje toprak koyayım biraz.
Yani yarın ihtimali.
Ee, oğlum teneke kalmamış hiç elimizde. O küçük teneke.
Niye?
Kalmamış kardeşim. Bu santrifüjden ben o zaman grafit üretmeye başlıyorum. Basalım üretsin. Hmm, o kadar şu an boş beleş durumda ki bunlar. Ya etrafa gaz maz fırlatmışız ya. Gene buraları toparlamak lazım. Hangisinin içi boş lan? Olsun. Kalsın. Rezinleri rezinleri buna çakıyorum ya ben. Etrafta rezin var boşta. Malzeme koyamıyoruz. Ah şimdi Murat Hoca falan gelecek yanımıza. Söveceğim biliyor musun?
Niye lan? Gelmeyeceğim dedi. Niye geldin diye.
Ee, ben sevmiyorum abi öyle. Gelmeyeceğim deyip gelen adam. Oksijen jeneratörün yanında değil mi kanka? Bak sonra problem yaşama.
Oksijenatörüm benim yok sanırım, yanlış bilmiyorsam.
Yok mu? Küçük mini oksijen jeneratör.
Yapmadık onu. Babana yapmadık.
Sana yapmadık mı?
Evet.
Var mı? Hadi yapak o zaman. Ya da kanka istiyorsan bak bir, iki, üç, dört tane yerde var. Bir tane de orada var. beş tane oksijen tüpü var. İstiyorsan onları kullan.
Onlardan birine çarp diyor. Mantıklı.
Yani iki tanesini alsan ömrünü geçirirsin.
Yani.
İçinde çok az varmış ya. Ya koyayım da. İşte. Bir tane daha grafit yap. Paketleyiciyi üzerimde yapıyordum değil mi la?
Onu grafik olarak taşımak daha mantıklı.
Orada mı yap diyorsun? Grafit olarak taşıdım.
E, genelde ben öyle yapıyorum.
Peki kanka paketleyip zaten yanı götürmeyecek miyiz abi? Direkt burada.
Yok şimdi şöyle grafiti hani nasıl söyleyeyim?
Ha tekrar getirirken de paketleyici kullanacağımız için grafit olarak tut diyorsun onları.
Aynen öyle. Ben yani genelde şey orta boy tenekeden bir tane yapıyorum. İçine grafiti dolduruyorum.
Bak o da zekice bir hamle lan. Bir dakika. Şu, şu arkadaşın üretimini durdursam, buraya bir tane teneke koysam. Bir dakika. Orta boy tenekemiz var mı bizim? Boş. Bizim tenekeler nerede lan? Hepsi şurada mı?
Hiçbir fikrim yok.
Tenekeleri kullan. Yerde niye R T S var abi? Hiç kimsenin kullanmadığı etmedi. Dur sisteme çalışsın bari.
O geldiyse demek adamlara R S R T S bol gelmiş ha.
Buraya takılmıyor mu lan? Aynen R T S bir miktar bol gelmiş.
Kaldır kaldır.
Ben o zaman bir orta boy teneke basayım abi. Or şey, ayak tenekesi değil mi? Aynen.
Değil büyük. Kaynak tenekesini şeyde basmıyorduk oğlum. Küçükten mi basıyorduk? Bayağı küçükte basıyorduk herhalde.
Bilmiyorum.
Orta boy depolama silo değil. Orta platform değil. Orta batarya, orta depo. Sıvı ve toprak tenekesi değil, kaynak tenekesi. Okey. Plastik ve cam istiyor. Kesinlikle vardır elimizde. Bu ne? Seramik, titanyum, bileşik, demir, tungsten, çinko, boş bu. Bu ne? Bakır, boş, cam. Ver. Biri koy. Plastik istiyor değil mi bir tane de?
Hı.
Bu arada senin plastikleri patlattığım gün o kadar canım yandı ki kanka.
Neyse sıkıntı yok. Ne yapacak bir şey yok.
Tamam. Ee, bunu ver. Ver. Getir. Boşları şöyle çek kenara. Şuraya koy. Sonra bu arkadaşlara gelelim. Hayır, reçine basma. Basmayın be. Reçineleri şuraya dizsinler de sonrasında hallederim onu. Ben o zaman seri bir şekilde şeyi hallediyorum.
İçine
Onun adı nedir? Grafiti hallediyorum yani. Bir depo grafit yapalım. Üzerime ben hemen dur. Paketleyicilerden iki tane üreteyim de. Hazır elimde malzeme varken. Ya da dört tanesini üreteyim direkt. Aracın bir tanesini paketleyeyim. Gel buraya. Bunu paketle. Bir tane daha. Dört tane paketleyici. Reçine değil arkadaşlar. Grafit. Aynı şekilde. Sen de grafit. Seni buraya alıyoruz. Bu da tenekemiz yapılmış. Açıyoruz. Sen daha plastiğimiz yok mu lan? Plastik için ne lazımdı? Karbon, plastik.
Birleşik ve kömür.
Ha, kırmızı deli gibi var.
O zaten ucuz diye ben bir teneke yaptırdıydım işte.
Hı.
Bayağı iyiymiş. Bir teneke keşke yaptır, yaptırsaymışız gerçekten de. Hani gazmaz da istemiyor. Bayağı grafiti çıktı şu an. Ee, hangi aracı paketleyeyim kanka? Fark etmez.
He.
Kanka şu aracı paketleyeceğim de. Arkası mor. Amonyum falan koymuş.
Onu full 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 paket şey yapmak lazım. Boşaltıp git götürmek.
Ee, arkası olan arkasıyla mı paketleyeyim, sadece önünü mü paketleyeyim?
Olduğu gibi paketlemek lazım.
Olduğu gibi derken.
Yani şey e, sadece ön tarafta matkap şey bir de top şey işte. Yani enerji üretecek bir şey. Koltuk, mat iki tane matkap, bir tane de şey neydi? Toprak şeyi deposu.
Tamam kanka. Okey. Şöyle paketlendi. Ee, koltuğu paketliyorum. Bir mesaj geldi. Kartası Age of Mythology oynamaya davet mi diyor. Yayındayım Kartalım. Yayındayken beni niye bir yere davet ediyorsun?
Adam işte mesaj gönderiyor sana.
Yayındayım.
Diyor ki bırak onu diyor. Gel diyor bunu oynayalım. Daha güzel diyor.
Ya yürü. Öyle iş mi olur? İçeriye bir versene. Versin sen. Paketleyici. Bunları buraya stekleyelim. Kömür, karbon işte. Kömür, karbon. Kömür, karbon aynı şey oldu. Ee, depolardan birini de paketleyelim. Arkasına koyarız. Ben daha koltuk paketlemem lazım benim. Değil mi? Sadece tek başıma ben gitmiyorum. Bu ne lan? Aa bu, bu da paketli, bundan varmış. Evet, bunu koyarız arkasına. Kaynak deposu getirmeye ne gerek var? Kaynak deposunu paketlemeyeceğim. Kaynak deposunu normal koyacağım yana. Ben şu an çok büyük bir aptallık yaptım desem ne dersin kanka? Zaten gemiye çok, uzay gemisine çok yakın olan şeyi alıp buraya geri taşıdım.
Ne yaptın?
Mal mal.
Bu da güzel. Neyse taşırız ya tekrar.
Gemi nerede lan? Ha şurada. Bu da zaten buraya sığıyor. Peki de oraya sığıyor. Santrifüj falan götürmeye falan gerek yok oralara tahminimce.
Orta depolamaya orta depolama koyduğum zaman ne hissedersin? <laughs> Bu şey gibi lan. Minecraft'ta sandığın içine sandık yapıp sandık koymak. Kim yapıyordu lan o sandıkları? Biri itiraf etsin. Minecraft'taki.
Onu ben yapıyordum en son.
Sen mi yapıyordun? Aklını seveyim. Evet kanka. E, büyük depolama aldım bir tane. Araç aldım. E, rover koltuğu aldım.
Hı.
Fazladan bir rover koltuğu daha alacağım. Ama zaten üzerime aldım onu da. Bu da tamam. Abi niye uzay gemisini taşımadın? Oğlum çok daha zekice bir fikir geldi. Uzay gemisini taşıyabilirim makineleri.
Hidrazin evet. Arkadaşım.
Bir dakika, kafalar karışmasın. Önce hidrazin üretebilir miyiz? Hidrozin. Yakıt hidrojen istiyor. Hidrojenimiz nerede? Burada geliyor.
Amonyum mu istiyor?
Bir dakika, amonyum getirsene kanka bir. Depoların birinde amonyum vardı ya. Olmadığı yerden falan da bulursun. Bunu komple söküyorum ben. Ee, argon, hoş. Bir yerde hidrazin vardı birkaç tane. Nerede o? Ben nereye attım onları? Metan. Hidrojen. Hidrojeni şuraya koyayım. Ee, buradan seri basalım. Amonyum getirirsek mutlu olacağım. Kuars, kuarsları kaldıralım.
Getiriyorum. Neye çalışıyorum? Çinko, bakır,
Buradan ben o zaman amonyum basayım.
cam, bileşik. Hangisiydi lan amonyumun şekli?
Amonyumun şekli
Al, seramik. Amonyum yok kanka şeylerde.
nasıl?
Büyükler, dik olanda yok.
Lan. Büyük olan da yok mu amonyum?
Uzun olanda yok. Almamış. Amonyumu buradan gönder direkt.
Yerden amonyum amonyum iki tane yerden buldum.
Al.
Amonyumu nasıl toplamamışım lan ben? Büyük ihtimalle onu komple cama şey, amonyumu neye dönüştürüyoruz lan? Biz hiçbir boğa dönüştürmüyoruz.
Yakıta çevirmiş.
Yakıt.
Hidrozene, full hidrozene çevirmiş.
Hidrazine çevirdim. Evet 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 evet. Bir stek hidrazin yap dedi birisi amına koyayım. Kimdi o? Bir yerlerde bir stek hidrazinimiz var biliyor musun?
Bir yerlerde olmasa keşke.
Ya. Bir yerlerde kanka. Orada onu düzenleyemedim o kadar. Ne yapayım?
Aga bu ama o santrifüjde, tamam mı? Bir tane iki tane verdiği var ya teneke başına. Onları hurdadan almak daha karlı.
Neden diye soruyorsan
Neden? Soruyorum şu an.
ee, şeyler neydi adı? Ee, malzemeler şeyden daha karlı geliyor. Yani bir tane orada mesela yaparsan iki tenekeden bir tane çıkıyor. Ama teknik olarak bir teneke neredeyse bir hurda ettiği için.
One eternity later.
E, şu üç tane elması.
Şunları alayım ben. Dur dur. Şöyle yapalım.
Onları al.
Ben
Oraya bir tane daha o küçük depo. Onu mu koyak?
şunu
Yani onu koyak. Grafiti.
Şunları da ben aldım. Tamam.
Okey. Onları da sen aldın. Tamam. Ee, ben elmasları aldım. Şimdi neyimiz eksik kaldı bizim? Silikon. üç tane silikon lazım kanka.
Yeter yeter artık. İki gezegeni gezek de önce dur.
Kanka şu an üç gezegenlik, üç gezegenlik malzememiz var.
Üç gezegeni gezek de.
Hadi gidiyoruz o zaman. Girdim ben.
Hı.
Ben giremedim. Sen girdin. Ben niye giremiyorum?
Ne söyleyeceğim?
Kanka ben...
Aslında bundaki oksijenatörü almamıza gerek yok ha. Şş, dur dur. Dur dur sana yer açayım ben. Fırlatmadın değil mi lan?
Hı.
Tamam.
Komuta sende kanka ve ben binemiyorum niyeyse.
Sen dur dur. Gel gel.
<coughs> Ne?
İn, in aşağı gel.
Üzerimizde şey var.
Ama
Koltuğu oraya koyak diyorsun.
koltuğu koyduk mu tamam sana yer aç.
<coughs> O zaman ne koyayım oraya?
Oo biliyorum. Ne koyak?
Koyacak bir şeyimiz yok. Bir tane daha teneke koyak istiyorsan. Boş teneke. Araç.
Olur. Hemen bitirdi ya.
Ne olur ne olmaz teneke. Al. Toprak teneke. Kanka ben araca giremiyorum ama.
Genelde öyle bir problem olmuyor.
Okey gir kanka. Gir çık yapınca ço- çoğu zaman düzeliyor. Peki patladıysa da hani söylemiyor ya bazen.
Şeyden kaynaklı olabilir. Sen daha yeni girdin çıktın ya.
Hı hı.
Çıktın algılamamış olabilir. Yani makine içinde hala sen olabilirsin.
Olabilir abi. Sen bağlandın mı? <coughs> Kanka koltuğa tıklaman gerekiyor.
Bağlanıyor.
Biliyorsun. Direkt gir dersen atmaz seni.
Tamam. Evet.
Şimdi ilk başta hangi gezegene gidiyoruz? Tekrar önümüze alalım.
Dur hemen söyleyeyim ben sana. D solo.
Tamamdır. Desolo. Bağlandın mı?
Bağlanıyor şu anda.
Yayında bir bitrate düşüşü bu görmüyorum arkadaşlar. Deli gibi sıcak burası. Ölüyorum sıcaktan. Sistem de çok güzel oldu ya. Keşke Furkan da buralarda olsa. Evet. Velhasıl kelam bu, <laughs> bu videonun sonuna geldiniz. Ne yapacaksınız? Beğeneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz, beni mutlu edeceksiniz. Gideceksiniz, bir aşağıya bakacaksınız. Beğeneceksiniz. Bak şurada bir tane video var. Ona bir gideceksin. Bakacaksın. Şuradan bir be- abone olacaksın. Bir yorum yap. Bir şey yap. Aşağıda linkler var. O linklere bir bak. Bir dolaş ya şu kanalın içinde. Twitch'e gel canlı yayına. Bak iki yüz on yedi kişi olmuş. on altı tane daha abonemiz var. Hadi. Bekliyorum ben. Sen bir beğen, bir şeyler yap. Diğer videoya geç. Tıkla hadi, bekliyorum.